Ses deneme 1 2 ses
650 bin dedik, 350 bin konut vereceğiz diyor. İskenderun'u da çok seviyoruz. Vermiştir. Bu rakam bizim Hatay 2019'daki birinci parti olmasak da başarılı sonuç aldığımız illerin neredeyse tamamını yeniden kazandık. Cumhuriyet Halk Partisi kime dokunduysa bunun karşılığında çok önemli geri dönüşler aldı. Ayrıca Ege'deki 9 ilin 9'unu kazanırken Türkiye'de sadece belli bir şeritin arkasında sıkışmış CHP görüntüsünden partimizi hep birlikte Türkiye'nin %65'ine, partimizi hep birlikte nüfusun 65'ine, ekonominin %80'ine, turizmin %93'üne hizmet eder noktaya taşıdık. Ama maalesef hem İskenderun'da hem Hatay Büyükşehir'de çok küçük oy farklarıyla, burada 1077 oy farkıyla, Hatay Büyükşehir'de 32 bin deyip de farkın 2000'e kadar indiği, tüm itirazlarımızın reddedildiği ve aslında küçük bir farkla kazandığımız belediyemizin elimizden sıralı kararlarla ilçe, il, YSK elimizden alındığı bir süreci yaşadık. Ama asla, asla seçme burada efendim oyu çaldılar. Çaldırmayacaksın. Efendim fark küçük, bu kadar az farka güvenmeyeceksin. Seçmende hiç kusur yok. Kusurun tamamı bize aittir. Biz İskenderun'u kazanabilmeliydik. Biz Hatay'ı kazanabilmeliydik. Bu büyük acının üzerine sevenleri üzmemeli, bize oy vermeyenlerin bile çok daha iyi günleri yaşayacağı bir süreci sağlayabilmeliydik. Tabii Türkiye'nin en büyük liman kentlerinden bir tanesindeyiz. İskenderun'dayız. Dördüncü büyük limanın olduğu yerdeyiz. Bu bir avantaj ama maalesef Türkiye hayvancılıktaki bir dizi hatayla artık kendine yeten, hayvancılıkta kendine yeten eti üretemez duruma geldi. Bunun için canlı hayvan ithalatına izin verdiler. Bunun devamında Angus ithalatı başladı. Türkiye'ye yılda Yarım milyondan fazla Angus geliyor ama hepsi bu limandan geliyor. Hem bu Anguslar Türkiye'deki hayvancılık açısından bir etkisi oluyor ama et fiyatları ihtiyacı karşılamak için mecburuz diyorlar ama bütün külfeti, bütün kokuyu, bütün sıkıntıyı maalesef ve maalesef İskenderunlu vatandaşlarımız çekiyor. Bu haksızlık, sinekten duramıyoruz diyor abla, kokudan durulamıyor. Gerçekten bunun bir kez daha İskenderun'dan benim ağzımdan dile getirilmesini talep ettiniz. Ben de bu önemli sorununuzu dile getiriyorum. Türkiye'nin de Hatay'ın da sığınmacılar. Maalesef ve maalesef Türkiye dünyanın, bakın altını çizerek söylüyorum, dünyanın en çok sığınmacı barındıran ülkesi ve açık ara önde. Bizden sonrakilerin hepsini toplasan bizim kadar yok. Tayyip Bey Merkel'le bir anlaşma yaptı. 6 milyar doları aldı, 6 milyar euroyu Türkiye'yi açık açık sığınmacı kampına çevirdi. Avrupaların hepsinin yüzüne söylüyorum. 6 milyar para verip bizi 4,5-5 milyon sığınmacıyla burun buruna getirdiniz. Bu sorunu hep beraber çözmeliyiz. Biz bunu yapmazsak bu ne Türkiye'ye hayırdır ne Avrupa'ya hayırdır. Yarın mecliste bizim çağrımızla bir gizli oturum yapılacak. Sebebi şu, ülkenin Cumhurbaşkanı hepimizin gözünün içine baka baka meclisin kürsüsünden dedi ki İsrail'in bir sonraki hedefi biziz. Bu olacak bir iş değil. Bunu şöyle yapıyorlar. Bir, Türkiye İsrail'den çok güçlü bir devlettir. İki, Türkiye İsrail'e karşı dünyadaki üye olduğu bütün yapılar tarafından korunmak, sahip çıkılmak zorundadır. Başta NATO olmak üzere. Ayrıca bu memleket öyle Netanyahu'nun kendi halkının bile yaka silktiği birinin tehdidine cevap vermeyecek, ondan korkacak durumda değildir. Bunu herkes bilir. Ama Cumhurbaşkanı diyor ki bir sonraki hedefi biziz. Ona ne Netanyahu cesaret edebilir ne dünyanın en akılsızları buna kalkışabilir. Ama bir şey var. Bir korku yaymak, O korkuyla insanları evet açsın, yoksulsun, işsizsin ama tehlike büyük, İsrail saldıracak, beni desteklemelisin demekse hesap, işte bu parti bu numarayı yutmaz. Geçmişte yaptığı oyunlara gelmez. O yüzden yarın meclise çağırdık. Kapalı oturum yap dedik. Kendi gelmiyor. Gelmeli, gelmeliydi. Bakanları geliyor, gelsinler. En dolu bilgileri versinler. Eğer yarınki oturum 10 yıl gizliliği var. Yarın bize İsrail saldırısının kapıda olduğunu, bir sonraki hedefin Türkiye olduğunu anlatırlarsa gereğini yaparız, susarız. Ama yarın, sakın ha sakın yarın bildiklerimizi bize anlatın. Havanda su dövüp tehlike var olabilir deyip bu meclis kürsüsünden Cumhurbaşkanı ağzıyla söylenen lafın altını tane tane doldurmazlarsa evet oturum gizli, söyleneni söyleyemem ama söylenmeyeni ifşa ederim. Kimse bizi İsrail tehdidiyle korkutup televizyonlarda savaş konuşturup yoksulluğu, emekliyi, asgari ücretliyi, depremzedeyi, çiftçiyi, işçiyi konuşmamamızı beklemesin. Bunun hesabını çok ağır sorarız. Çok ağır sorarız. Vermiştir. Bu rakam